Bugün sen farkında olmadan milyonlarca karar verdin. Ne yiyeceğin, nasıl konuşacağın, hatta bu videoya tıklayıp tıklamayacağına kadar. Ama bütün bunları sen mi seçtin yoksa bilinçaltın bunları çoktan seçmiş miydi? Ben Biyovasyon kanalından Mehmet. Bugün beynin keşfedilmemiş haritalarına doğru yolculuğa çıkacağız ve bilinçaltını keşfedeceğiz. Beynimiz bilgiyi iki farklı sistemde işler. Bilinç ve bilinçaltı. Bilinçli zihin şu anda ne düşündüğünü, neyi seçtiğini yönetirken bilinçaltı farkında bile olmadan her an bilgileri kaydetmeye devam eder. Hatıraların, alışkanlıkların, hatta sezgisel duyuların bile burada saklanıyor. Bilinçaltı farkında olmadan bilgiyi işler ve kararlarımızı şekillendirir. Sürekli olarak çevremizdeki detayları kaydeder, kalıpları oluşturur ve gelecekteki davranışlarımızı etkileyen bir rehber gibi çalışır. Bir müzik duyduğunda geçmişteki bir anıyı hatırlıyor musun? Ya da bir koku seni çocukluğuna götürüyor mu? İşte bilinçaltı tam olarak böyle çalışır. Bilgileri farkında bile olmadan kaydeder ve sen fark etmeden hayatına yön verir. Bilinçaltının bilgiyi nasıl etkilediğine dair kısa bir örnek vereyim. Bir insanla yeni tanıştığınız zaman o insanın yüzüne baktığınız an güvenip güvenmeyeceğinizi nasıl tespit edersiniz? Bir insanı gördüğün zaman güvenip güvenmeyeceğin saniyeler içinde belirlenir. Peki bu nasıl olur? Bilinçaltı bunu senden habersiz yapıyor. Bunun nedeni ise sen farkında olmadan geçmiş deneyimlerine dayanarak bunu sana lanse etmesidir. Bir olay yaşandığında beynin bunu sadece bilgi olarak kaydetmez. Aynı zamanda o anın duygusunu da hafızasına işler. Örneğin çocukken yüksek sesli ortamlardan rahatsız olduysan, büyüyünce de böyle bir ortama girdiğin an gergin hissedebilirsin. Duygular bilinçaltına derinlemesine işler ve gelecekteki davranışlarını şekillendirir. Bilinçaltımızın kararlarımızı nasıl yönlendirdiğine dair birçok araştırma var. Hadi gelin birkaçına göz atalım. İlk olarak priming etkisi, görmeden etkilenme. Araştırmalar gözümüzün önünde olan ama bizim fark etmediğimiz ipuçlarının kararlarımızı etkilediğini söylüyor. Deney olarak bir gruba yaşlılık ile ilgili kelimeler gösterildi. Yavaş, gri, unutkan gibi. Sonuç olarak bu kelimeleri gören kişiler deneyden çıkarken normalden daha yavaş yürüdükleri görüldü. Bir diğer deneyimiz kahvaltı masasında karar oyunu. İnsanlara kahve ve çay içtiklerinin ardından biriyle tanışacakları söylendi. Sonuç olarak elinde sıcak kahve bulunduran kişilerin daha sıcakkanlı yaklaştığı görülürken elinde soğuk içecek bulunduran kişilerin o kişilere karşı soğuk davrandığı tespit edildi. Bunun sebebi ise dokunma hislerimizin duygusal algılarımızı şekillendirmesidir. Bilinçaltımız bazı küçük değişikliklerle manipüle edilebilir. Hadi gelin bunu deneysel olarak inceleyelim. Bir süpermarkette hafif Fransız müzikleri çalındığı gün Fransız şarapları tercih edilirken bir gün sonra Alman müzikleri çalındığında ise Alman şarapları tercih edilmiştir. Bunun sebebi ise beynimizin ortamda duyduğu müzikle zihinsel bir bağlantı kurması ve bunun tercihlerimizi şekillendirmesidir.
Bunun adına algısal manipülasyon denir. Beynimiz her an bilgi işler ve kararlar alır. Ancak bazen farkında olmadan hata yapabilir. Bazı optik illüzyonlar beynimizin çevresindeki gerçekliği farklı yorumladığını gösterir. Örnek olarak bir görüntüye baktığımız zaman hareket etmeyen nesnelerin hareket ettiği gözlemlenebilir. Bu konudan daha farklı bir yanılgı türü olan anı yanılgılarını da şöyle inceleyebiliriz. Hatıralarımız her zaman güvenilir değildir. Bazen geçmişte yaşadığımız bir olayı yanlış hatırlayabilir veya hiç yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi düşünebiliriz. Mandela etkisi bunlara verilecek en iyi örnektir. Mandela etkisi Shorts videoma buradan ulaşabilirsiniz. Peki en son yanılgı çeşidimiz olan bilişsel yanılgılar nasıl gerçekleşir? Bilinçaltımız bazı düşünce kalıpları nedeniyle farkında olmadan yanlış yargılara varabilir. Örnek verecek olursak onay yanlılığı. İnsanlar yalnızca kendi düşüncelerini destekleyen bilgileri seçer ve diğer seçenekleri göz ardı eder. İkinci bir örnek verecek olursak kayıptan kaçınma etkisi. Bir şeyi kaybetme korkusu risk almadan daha güçlüdür. Bu yüzden mantıksız kararlar verebiliriz. Peki zihnimizi bilinçli olarak yönlendirebilir miyiz? Evet. Ancak bilinçaltımızı yönlendirmek bilinçli bir çaba gerektirir. Bilinçaltı alışkanlıklar ve tekrar eden düşünce kalıplarıyla şekillenir. Zihnimizi yönlendirmek için aktif olarak bilinçaltımıza pozitif ve anlamlı mesajlar gönderebiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Gelin 4 maddede bunu inceleyelim. Birinci maddemiz görselleştirme tekniği. Başarıyı önceden canlandırma. Beyin gerçekleşmemiş olayları zihinde simüle ettiği an bilinçaltı bunu gerçekleşmiş olarak kabul eder. Örnek olarak sporcular yarıştan önce o yarışı kazandığını düşünür ve bilinçaltlarına bunu işlerler. İkinci madde, olumlu konuşma, zihni yeniden programlama. Bilinçaltı tekrar eden düşünceleri bir gerçeklik gibi kabul eder. Eğer sürekli bunu yapamam diyorsan bilinçaltı bunu bir kural olarak benimser. Üçüncü madde, çevreyi yeniden şekillendirme. Bilinçaltını doğru mesajlarla besleme buna çok büyük bir etki yaratır. Kelimeler bilinçaltını bayağı etkileyen unsurlardır. Dördüncü maddemiz tekrar etkisi. Rutinlerle zihni şekillendirme. Bilinçaltı tekrarlayan düşünce ve davranışları bir kalıp olarak kabul eder. Örnek olarak her sabah bir başarı cümlesi söylemek bilinçaltımızı olumlu yönde şekillendirmektedir. Bugün aldığın kararların sana ait olup olmadığını sorguladık. Bilinçaltın farkında olmadan seçimlerini, duygularını ve düşüncelerini yönlendiriyor. Ama kontrol tamamen onun elinde değil. Bilinçaltını keşfetmek ve tamamen yönlendirmek mümkün mü? Evet, çünkü zihnimiz öğrenebilir, düşünebilir ve yeniden şekillenebilir. Şimdi kendine şu soruyu sor. Bugünden itibaren bilinçaltını değiştirmek için ne yapacaksın? Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.